Güzel karavan mı?
Bizim karavanımız.
Zemin oraya batıyor. Şimdi o tak aşağı iniyor bakın. Daha onun altında da depo yeri var. Sayın Valim. Şimdi seninkilerin korktuğu ne? Burada o çukurluktan korkuyorlar ya. Biz diyoruz ki
sekiz metre aşağıya doğru çukur.
Tabii onu diyorum işte. Zaten belli abi.
Baby yazan Evet, öne doğru başkanım.
Öne doğru değil mi? Şuraya doğru.
Yani o Baby yazan bir tabela var.
Orası şey işte eczanenin
Şuran yeri orada.
Öbür köşe.
Buradan görünmez o Sayın.
Kaç gün olmuş hocam? Müracaat var. Şey şikayet ne zaman başladı bilmiyorum.
Kaç gün olmuş?
dokuz Ekim günü yaşadığımız o elim kazadan sonra teknik ekiplerin hızlı bir şekilde olayın sebebiyle ilgili incelemeleri, adli boyutu haricinde de teknik olarak neden kaynaklanmış olabileceğiyle ilgili üniversitelerimiz, Büyükşehir ve AFAD koordinasyonunda çalışmalarına başladı. Dün gece başka bir binadan gelen ihbar üzerine E, malumunuz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızın da buraya e, gelmesiyle bir koordinasyon gerçekleştirdik. Bu koordinasyon sonucunda İçişleri Bakanımızın da e, talimatıyla Afet e, Risk Azaltma ve Deprem Genel Müdürlüğü ile e, yine Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın Afet İşleri Genel Müdürlüğü kendi irtibatlı olduğu bu konuda yetkin olan üniversitelerle, Kocaeli Üniversitemiz ve Gebze Teknik Üniversitemizin içinde olduğu üniversitelerle, hocalarla alanda geniş kapsamlı bir çalışmayı devam ettirme ve ekip ve e, e, cihaz sayısı artırılarak devam etme kararı alındı ve sabahın ilk saatlerinden itibaren de e, tüm ekipler olay yerinde vardılar. Şu anda bulunduğumuz bölgele, bölgedeler ve hızlı bir şekilde çalışmalarına, ölçümlerine devam ettiler. Hem yirmi dokuz Ekim'de olan olayın hem de dün aldığımız ihbarın e, sebeplerini araştırmak e, hem de olası riskleri ortaya koymak için çalışmalarını devam edecekler. E, hem kendi yapacakları çalışmalarla ilgili hem de Büyükşehir Belediye Başkanımız e, o kendi e, çevrelerinden de bir değerlendirmelerde bulunacaklar size.
İlk incelemelere göre peki mutlaka bir e, ön tespit olmuştur e, değil mi? Ne çıkıyor, ne öngörülüyor?
Ya, ön tespit demek de daha onun için bile erken. Hocalarımız da biraz sonra açıklayacak ama e, zemin ağırlıklı bir e, konu üzerinde duruluyor. Çok hassas cihazlarla ölçümleri yapacaklar.
Evet Tahir Bey, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak siz de yirmi dokuz Ekim'den beri bölgedesiniz.
Evet.
Yaptığınız çalışmalarla ilgili kısa bir değerlendirmenizi alalım sizden.
E şimdi aslında burada bir yandan e, Çevre Bakanlığı, diğer yandan AFAD, e, Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Gebze Belediye'miz hepsi bir arada çalışıyor. Devletin tüm kurumları burada. Ne yapmaya çalışıyoruz? Önce onu özellikle vatandaşlarımızın bilgilenmesi açısından ifade edeyim. İki tane temel konu var ne olup bittiğini kavrayabilmek için. Bir tanesi binalardaki hareket, e, binaların hareket edip etmediği, orada bir statik problemin olup olmadığını arkadaşlarımız şu anda tespit ediyor. Diğeri de zeminde bir şey oluyor mu? Onu anlamak. Şu anda altı tane üniversitemizden ve TÜBİTAK'tan e, uzman ekipler buraya geldi. Büyükşehir Belediye'mizin e, ilgili birimlerindeki tüm mühendis arkadaşlar e, sahaya intikal ettiler. Büyük bir koordinasyon sağlandı. Hızlı bir şekilde bunları tespite çalışıyoruz. E, siz de takdir edersiniz ki zemindeki durumun tespiti zaman alıcı e, bir faaliyet. O olmadan, elimize bu bilgiler gelmeden erken bir açıklama yapmak da doğru değil. Yani elimizde veri olmadan bu binalar güvenli ya da güvensiz demek, şundan oldu, bundan oldu demek mümkün değil. Sabır gerekiyor. Hiçbir hata yapmamaya çalışıyoruz. Önemli olan en birinci önceliğimiz vatandaşlarımızın can güvenliği. Onun için tedbiren on altı tane bina boşaltıldı.
E, yirmi yedi tane iş yeri boşaltıldı. yetmiş iki tane bağımsız daire boşaltıldı. E, buralardan boşaltılan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının bir kısmı Büyükşehir Belediye'mizin tesislerinde, bir kısmı Gebze Belediye'mizin desteğiyle karşılanıyor. Dün yine e, Sayın Çevre Bakanımız e, Valiliğimize, Çevre İl Müdürlüğü'ne bir e, fon desteği sağladı ve onun üzerinden vatandaşlarımıza da bir e, destek verilecek. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi de vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını e, karşılama adına bu yardımlara katkıda e, bulunacak. Şu anda zannediyorum bir beş gün kadar sabırlı olmak gerekiyor. E, ama e, özellikle AFAD e, kısmında e, risk azaltma ve deprem genel müdürümüz birçok üniversiteyle de temas kurarak e, oradan ekiplerin buraya gelmesini sağladılar ve süreyi kısaltmaya çalışıyorlar. İnşallah olabildiğince kısa bir sürede e, tespitler bitirilecek ve bir an önce vatandaşlarımıza daha net bir bilgi verilecek. O ana kadar e, sabırlı olmayı ve e, resmi açıklamalar dışındaki hiçbir açıklamaya itibar edilmemesini özellikle rica ediyoruz.
Peki e, zemin kaynaklı olabilir dediniz. Metro inşaatı var. Orada da inceleme yapılıyor mu? Metro inşaatıyla bir ilgisi olabilir mi?
Her yönüyle bakılıyor. Bakın e, metro inşaatıyla ilgisi var demek, ilgisi yok demek, şundan oldu, bundan oldu demek şu anda çok erken bir yaklaşım. Hepsine bakılması lazım. Hiçbir ihtimal göz ardı edilmeyecek. Buna vatandaşlarımız emin olsunlar. Bu nereden kaynaklandıysa onun sebebi bulunacak. Bir ihmal varsa o ihmalin üzerine gidilecek. Kimsenin endişesi olmasın. Devletin tüm kurumları, tüm ciddiyetiyle burada ve biz e, gece burada dörtten, dörtte ayrıldık. Sabah yine dokuzda buradaydık, sekizde buradaydık. E, üzerimize düşen tüm sorumluluğu yerine getiriyoruz. E, yeter ki eksik bir şey olmasın. Aceleyle bir şey yapmayalım. Aman bir an önce insanlar binasına girsin diye acele de etmeyelim. E, ama e, bir kişinin bile burnu kanamasın. Önemli olan bu.
Bu arada dün e, Sayın Vali bir açıklama yapmıştı. Tedirgin olan vatandaşlarımız da varsa onlara da misafir edileceği yönünde hem e, Gebze Belediyesi'nin hem Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda da çağrınız varsa yineleyebilirsiniz.
Tabii ki eğer tedirginlik hisseden vatandaşlarımız varsa, e, Büyükşehir Belediye'mizin alanda kurduğu e, noktalar var. Bizle temas kursunlar. Biz kendilerinin barınmasıyla ilgili tüm sorumluluğu üzerimize e, düşeni yapacağız. Hiçbir endişeleri olmasın. Sadece sabırla bekleyelim ve gereken yapılsın.
Başka incelenen bina var mı? Günün ağarmasıyla birlikte diğer şu anda henüz e, ihbar gelmeyen ama sizin e, tedirgin olup bakmak istediğiniz.
O, o, onunla ilgili Çevre Bakanlığımızın Yapı İşleri Genel Müdürü yanımızda. E, Risk Azaltma ve e, Deprem Genel Müdürümüz AFAD e, yanımızda. Onlar teknik insanlar, onların cevaplarını dinlemekte fayda var. Biz aslında onları dinliyoruz ve size bilgileri öyle veriyoruz.
O zaman Orhan Tatar hocama soralım hocam.
Başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sayın Valim ve Sayın Belediye Başkanımız çok net olarak ifade ettiler. Aslında şu anda yapmaya çalıştığımız şey bir yandan zeminin üstünü, yani yapıları, binaları takip ederken diğer yandan da bu binaların üzerine oturduğu zemini anlamaya çalışıyoruz. Zeminde ne tür bir problem var? Bu problem lokal mi yoksa çok daha geniş bir alanda mı bu problemler zeminle ilgili var? Bunları anlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da az önce yine e, Sayın Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi çok sayıda üniversitemizden bu konuda e, uzmanlaşmış hocalarımızı buraya davet ettik. Hem kendi ekipmanlarıyla beraber hem de bütün teknik kabiliyetleriyle beraber e, burada şu anda sahada çalışmalara başladılar. Ben özellikle bu anlamda İstanbul Teknik Üniversitesi'ne, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne, Kocaeli Üniversitemize, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezimize, Eskişehir Teknik Üniversitemize, Ankara Üniversitemize, AFAD'a birçok adını sayamadığım farklı farklı üniversiteden birçok hocamız burada. Ve aynı zamanda burada bir kriz koordinasyon merkezi kurduk. Hocalarımızla birlikte bir yandan birbirinden farklı dört beş ayrı jeofizik yöntemi kullanarak burada zemini anlamaya çalışacağız. Bölgeyi birbirinden farklı altı yedi ayrı sektöre ayırdık ve her bir sektörde bir üniversitemize görev vererek buralarda ellerindeki bütün imkanlarla, bütün jeofizik, jeolojik yöntemleri kullanarak oralardaki zemin yapısını anlamaya çalışıyoruz. Tabii bunun dışında burada özellikle yine Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin coğrafi bilgi sistemleri bölümünde de çok sayıda coğrafik verinin olduğunu biliyoruz. Buralarda sondaj verileri var, bir takım farklı coğrafik veriler var. Bunları da örtüştüreceğiz. Diğer yandan Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz aynı zamanda burada sahada çok geniş bir alanda sürekli binaları gözetim altında tutuyor. Buralarda herhangi bir ihbar varsa oralara anında giderek kontrollerini yapıyorlar. Ve yine şu anda bulunduğumuz bölge ve bunun bir miktar daha dışında kalan alanlarda da çok sayıda binada aynı zamanda yapı sağlığı izleme sistemleriyle bir takım sensörler yerleştirerek bu binalarda herhangi bir hareket var mı yok mu bunu da anlamaya çalışıyoruz. Özetle birkaç gün içerisinde sahadan gelen bütün verileri, bütün jeolojik, jeofizik verileri, diğer elimizdeki halihazırda bulunan sondaj verilerini, jeolojik verileri hepsini bir araya getirdikten sonra ortaya daha sağlıklı bir tablo çıkabilecek. Bu tabii tablonun da e, net olarak, bilimsel olarak değerlendirilmesi sonrasında da burada ikinci adımın ne, ne olacağı konusunu hep birlikte e, karar vereceğiz. Şimdilik söyleyeceğimiz bunlar.
Orhan Bey, zeminle ilgili ihtimaller ne olabilir? Sizin uzmanlık alanınız.
Yani şöyle yani bu, bunu tabii bilimsel olarak veriyi görmeden söylemek çok doğru değil.
Birkaç ihtimal vardır kafanızda.
E, doğal olarak burada E, jeolojik yapı çok önemli. Bunu özellikle bugün yapacağımız jeofizik yöntemlerle daha net olarak anlayabileceğiz. Ama özellikle e, bu verileri topladıktan sonra daha net bir bilgi ortaya çıkacaktır. Ondan sonra bunu söylemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama tabii zemin daha çok öne çıkan bir e, problem gibi gözüküyor şu anda.
Sayın Valim, Sayın Belediye Baş, Büyükşehir Belediye Başkanım ve e, Orhan Hocamız e, aslında çok kısa ve e, özetlediler konuyu. Biz Yapı İşleri, Çevre Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü olarak öncelikle burada ne yapıyoruz? Öncelikle yerin üstündeki binalardaki durumu izlemeye aldık. Şu anda sürekli olacak şekilde, e, sürekli olacak şekilde biz binalarımızı yerleştirdiğimiz sensörler vasıtasıyla izlemeye aldık, izliyoruz. yedi yirmi dört izliyoruz. E, binalarımızda e, herhangi bir hareket var mı, yok mu bunları takip ediyoruz. Ayrıca e, ihbar olsun olmasın e, olayın yaşandığı binanın e, merkezinden itibaren üç yüz metre e, yarıçapındaki bir alanı tüm binalar ihbar olup olmadığına bakılmaksızın bugün e, hasar tespit ekiplerimizle inceliyoruz. Akşama kadar bunu tamamlamış olacağız. Bir, bu e, çalışmamızda da bu yapılarda herhangi bir hasar olup olmadığını inceleyeceğiz. Ee, Orhan hocamızın, genel müdürümüzün ifade ettiği gibi zemin altı çalışmaları ve bizim yapacağımız binalara ilişkin çalışmaları, işte bunlar birkaç gün sürecek çalışmalar, hep birlikte e, değerlendirip analiz edip e, sonucuna karar verilecek.
Bugün tahliye edilecek yeni binalar olabilir mi o zaman, onu mu anlıyoruz? Kaç bina var çemberinizde şu anda?
Şimdi üç yüz metre yarıçapındaki tüm binaları inceliyoruz. Eğer bu binalarda bir yapısal hasar görürsek, tespit edersek bu binaları anında tahliye edeceğiz.